AK Parti ailesinin değerli mensupları, çok değerli misafirler, değerli basın mensupları. Çok önemli bir süreçten geçerken bu akşam birlikte bir çorba içelim ve bir hasbihal edelim. Memlekette ne oluyor, ne bitiyor, bunu birlikte bir istişare edelim diye böyle bir yemek tertip etti teşkilatımız. Ve bu davetimize icabet ettiniz. Değerli varlıklarınızla bu mekanı şereflendirdiniz. Katılımlarınızdan ötürü hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Şükranlarımızı, saygılarımızı sunuyoruz. Değerli misafirlerimiz, bu seçimler öyle sıradan bir seçim değil biliyorsunuz. Bunun hepiniz farkındasınız. Bu seçimler bir belediye başkanı seçimi, bir muhtarlık seçimi, bir il genel meclisi seçimi, belediye meclisi seçimi asla değil. Yaşadıklarımız, güncel olaylar, ülkemize kurulan tezgahlar bu seçimleri bir kere daha, bir kere daha, milyon kere daha çok önemli bir konuma taşıdı. Allah'a şükürler olsun ki beş yıl sonra, beş yıl önce söylediklerimizin tamamını gerçekleştirmiş, hatta yüzlerce hizmet ötesine geçmiş ve bugün alnımızın akıyla karşınıza çıkmış ve tekrar sizden destek istemek için bir aradayız. Her siyasi parti, her aday bu memleketin birliğinden, dirliğinden, tek bayrak, tek vatan, tek devlet, tek dil diye yola çıkan ve bu ülkenin asla bölünmez bütünlüğünü savunan herkes, her siyasi parti bizim olmazsa olmazımız, demokrasimizin vazgeçilmez unsurlarıdır. Her Tosyalı hemşerimin, herkes böyle düşünmeli. Yoksa her hizmete talip olanın altında bir şey aramak, bir kulp takmak, paçasından asılmak, iftira çamurla siyaset yapmak asla kimseye bir şey kazandırmadığı gibi biz Tosyalılara da asla bir fayda getirmez. Beş yıl önce ne söylediysek şükürler olsun tamamını gerçekleştirmenin gururunu ve onurunu yaşıyoruz.
Yerel hizmetleri ana başlıklarıyla sizinle paylaşalım önce. Tosya Devlet Hastanesi var biliyorsunuz. Tosya'nın şehirleşmesi, Tosya'nın suyu, Tosya'nın organize sanayisi hepimizi ilgilendiriyor. Tosya'da yakında hizmete girecek olan sebze meyve pazarı hepimizi ilgilendiriyor. Atık su arıtma tesisi hepimizi ilgilendiriyor. Kavşaklar hepimizi ilgilendiriyor. Tosya'nın araç parkı, otoparkı, yaya kaldırımları, parkı, bahçesi hepimizi ilgilendiriyor. İkinci etap TOKİ birçoğumuzu ilgilendiriyor. Velhasıl Tosya'da yerelde yapılan çok önemli hizmetler var. Tosya'da bugün pazar vardı. Afrika yerlileri gibi köyden kentten gelenler yerlerde, yağmur tepelerine akıyor birçok yerde, araçları park edemiyorlar, alışverişe gelenler o tıkış tıkış ortamda rahatsız oluyorlar, pazara gitmiyorlar. Biz asla seçim ve oy kaygısı gütmeden dedik ki yeni pazar yerini oluşturacağız. Ve şu anda son rutuşları yapılıyor. Ağaçlandırması, işte seramik, kapı, pencere işleri tamamlanıyor. İnşallah bir iki ay içinde yeni sebze meyve pazarını hizmete sokuyoruz. Oturduk, bir muhasebe yaptık. Dört yılın sonunda biz bir yıl daha belediye başkanı olarak kalıp yapabildiklerimizi yapıp mensup olduğum ve asla bugün aksi bir şey söylemeden yıllarca hizmet etmekten, içinde bulunmaktan onur ve şeref duyduğum siyasi partimden aday olsam da şimdikinden daha kolay kazanabileceğimi bildiğim halde Tosya'nın ana sorunlarının devam ettiğini gördüm. Bunlar belediye imkanlarıyla yapılacak hizmetler değildi. Çünkü bunların başında yüksek öğrenimin ek binanın yapılması, tamamlanması var. Öğrenci yurtları var. Organize sanayi bölgesinin üst yapısı var. Kavşaklar var. Şehir merkezinde altmış beş yıl önce yapılmış elektrik indirme trafo istasyonu var. D yüz karayolunun aydınlatılması var. on yıldır sürüncemede kalan huzur evi var. on yıldır atıl duran yatılı ilköğretim bölge okulu var. İkinci, üçüncü, dördüncü etap TOKİ var. Gençlik merkezi var. Sosyal güvenlik binası var. Kültür merkezi var.
Göletler var dört tane. Bahçeli evlerde okullar var, spor kompleksleri var. Bunları belediye imkanlarıyla yapma şansım yoktu. Ya Kazım Şahin belediye başkanı desinler diye mensup olduğum siyasi partide aday olup belediye başkanlığını Allah nasip ederse alıp beş yıl daha o koltuğu işgal edip çiçekle, böcekle, yaya kaldırımıyla sizleri oyalamak vardı. Ya da köşeme çekilip emekliliğini yaşamak vardı. Üçüncü bir alternatif de en zor olanı iktidar partisini, iktidar gücünü hükümetle yerel yönetimi birleştirip bunların mücadelesini vermek vardı. Değerli arkadaşlar, hepimiz milliyetçiyiz, hepimiz ülkücüyüz, hepimiz bu vatanı seviyoruz. Eğer bunları yapmak, bunları gerçekleştirmek vatan hainliği ise ben huzurlarınızda vatan hainliğini seve seve kabul ediyorum. Eğer Kazım Şahin şahsına toplu iğnenin ucu kadar menfaat sağladı, İzzet İkbal peşinde oldu, şunun pazarlığını yaptı, bunun pazarlığını yaptı gibi bir atıfta bulunan bir iddiası olan varsa o hemşerimin de alnını karışlarım, alnını. Artık gizli kapaklı hiçbir şey kalmıyor. Allah da şahit, AK Parti teşkilatı da burada. Ben belediye başkanlığı adaylığının bile mücadelesini vermedim, pazarlığını yapmadım. Bu işler nasip kısmet işi. Eğer biz belediye başkanı olamasaydık geçen dönem olamayacaktık. Bunca hizmetten sonra, bunca emekten sonra eğer olmayacaksa Rabbimin bir bildiği vardır. Başım gözüm üstüne, olanlara hayırlı uğurlu olsun. İşte Fatih'in torunları olmak, Boğaz'ı kimseye duyurmadan alttan geçmektir. Fatih'in torunları olmak, üçüncü Boğaz Köprüsü'nü yapmaktır. Fatih'in torunları olmak, dünyaya kafa tutmaktır. Fatih'in torunları olmak, Suriye'de El-Kaide ve Esed zaliminin kuşatması altında bulunan üç milyon Türkmen'e yardım götüren MİT'in tırlarını, Türkiye Cumhuriyeti'nin tırlarını içinde ne olursa olsun durdurmak, jurnallemek değil, dünyaya kafa tutarak onu gene gönderebilmek, dünyanın gözünün içine baka baka gönderebilmektir. Milliyetçilik budur, ülkücülük budur, vatanseverlik budur. Fatih'in torunu olmak, evladı Fatihan olmak budur diye düşünüyoruz.
Dolayısıyla bu defa Menderes'i yedirdik, Özal'ı yedirdik, Erbakan'ı yedirdik, onu yedirdik, bunu yedirdik. Bu defa bu uzun adamı yedirmeyeceğiz. Asla yedirmeyeceğiz. Asla bu uzun adamı yedirmeyeceğiz. Kızsak da, bazı icraatlarını beğenmesek bile bu defa Amerika'nın dediği, İsrail'in dediği, bir takım şer güçlerin dediği, şer güçlerin ittifak edip kapı kapı dolaşıp bu AK Parti'ye, bu uzun adama oy vermedin, vermeyin demelerine rağmen o güçlerin dediği olmayacak, sizin dediğiniz olacak, milletin dediği olacak. İnşallah otuz Mart günü bütün bunlara bir şamar vuracağız. Neye rağmen vuracağız? Değerli dostlar, Milliyetçi Hareket Partili olabiliriz, Cumhuriyet Halk Partili olabiliriz, Saadet Partili olabiliriz. Bir defa da olsa, bu defa da olsa bu milletin dediği olacak diye bütün dünya aleme bu uzun adamın arkasında durduğumuzu, kendi başbakanımızı yedirmeyeceğimizi göstermek için bu defa ödünç oylarda olsa AK Parti diyeceğiz, Sayın Başbakan diyeceğiz. Bunun Tosya'daki en küçük nüvesi ve temsilcisi belediyede de yerelle hükümeti birleştirerek Tosya'mıza hizmet noktasında bizler de zaten işimiz hizmet, gücümüz millet diyor. Oyunu bozmaya otuz Mart'ta inşallah milletin dediğini gerçekleştirmeye ve hep beraber desteğimizi, gücümüzü dünya aleme göstermek için durmak yok, yola devam diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.